Yunus balıkları bir Alman firmanın yeni nesil sualtı akustik cihazı geliştirmesine üstadlık etti. Okyanusların çoğunda keşfedilmemiş, Yüce Allah'ın ilmini gösteren, insanlık medeniyetinin çok üzerinde hayvanlarda çok yüksek teknolojiler var. EvoLogics adlı Alman bir firma, yunusların iletişimde kullandığı bir yüksek teknolojiden ilham alarak bu akustik modemleri geliştirdi. Su altında veri iletimini ciddi şekilde etkileyen etmenler nedeniyle tsunamiler, depremler ve diğer facialar vaktinde tespit edilemiyor. Fakat bu zorlukların tam aksine yunuslar karmaşık bilgileri gayet iyi iletiyor gibi görünüyor. Yüce Allah yunusların cıvıltılarını ve şarkılarını iletsin diye yunusların sinyallerini geniş bir frekans bandına dağıtarak bu meseleye hayret verici şekilde bir çözüm yaratmıştır. Geniş banta yaymak hem sinyalin netliğini bozan pürüzleri büyük ölçüde ortadan kaldırıyor hem de yankılara rağmen bile netlik sağlıyor. Bu nedenle yunuslar bize okyanusların kilidini açmanın anahtarını sağlıyor. Doğada öyle bir akıl var ki medeniyet teknolojide çok yol kat etse bile hala bu akıl bize üstadlık ediyor. Fakat nedense materyalist bir akım bu aklın elini öpüp hala Allah'ı tanımıyor.